2018 Eylül ayında başladık. İşte Erzurum, Erzincan ve Dersim. Bu üç ili kapsayan bir çalışma. Neden bu bölge? Ben Erzurumluyum. İşte Erzincan ve Dersim bu coğrafyadan beslenerek Erdal Erzincan diye bir isim varsa bunun temelini bu coğrafyanın kültürü oluşturuyor. Biraz çocukluğuma hizmet etmek için çocukluğumda ben bu coğrafyada benden daha iyi çalan birisiyle beraber olabilir miyim, ondan bir şey öğrenebilir miyim duygusu bir yerden sonra o hayal bile yok oluyor bu coğrafyada kaldıkça. Ne zaman İstanbul'a gittim o zaman bu hayallerim gerçekleşmeye başladı. Ama olması gereken bu topraklarda. Bizim İstanbul'a, Ankara'ya ihtiyaç duymadan bu kültürün merkezi buralar, bu coğrafya. Bu coğrafyadaki çocukların da bu şeyden, eğitimden yoksun olmaması lazım. Bu fikirle ortaya çıktı. İşte 2018 Eylül ayında ilk sınavı kendi okuduğum okulda, doğduğum köyde okuduğum okulda sınav yaptım. Sonra Erzincan merkezde, sonra da Pülümür'de sınav yaptık. Yaklaşık 300 öğrenci katıldı o sınava. O sınavın neticesinde 25 öğrenciyle biz yola başladık. Yani müzik her isteyenle başlanılmaz. Bunun için bir yetenek lazım, sevgi lazım. Hani onları bir test ettik. Ve bu 25 öğrenciyle başladık. Hiçbir bir kaybımız oldu başlangıçta. Kendi özel koşullarından dolayı devam edemedi. O 25 öğrenciyle biz devam ediyoruz yani. Şimdi burada Gezici Bağlama Atölyesi adı. Gezici bağlama olmasının sebebi şu. Bu 3 ilden topladığımız öğrenciler, ben ayda bir buralara geliyorum ders yapmak için. Bir köy seçiyoruz. O köyde buluşuyoruz. Bütün bu 25 öğrenci. O köyde dersimizi yapıyoruz. O köydeki folklorik yapıyı da değerlendirerek, oradan bir şeyler alarak, ne bileyim oradaki bir yaşlı neneden bir masal dinleyerek, bir dededen bir nefes dinleyerek onları duyuyoruz, öğreniyoruz.
Ertesi ay başka bir köye gidiyoruz. Yine aynı öğrenciler başka bir. Sürekli öğrencilerin sınıfı değişiyor yani. Öyle söyleyeyim. Derslerimiz nerede oluyor? Bir gün bir ağaç dibinde oluyor. İşte kilimi seriyoruz, çalıyoruz, söylüyoruz. Bir gün bir köyde 30 yıldır okunmayan bir okulu sınıfı yapıyoruz. Bir gün bir cemevi oluyor bizim dersliğimiz. Öyle dersliklerimiz bu şekilde oluyor. Geziyoruz. Her gezdiğimiz yerde de çocuklarımız heybelerine mutlaka ders dışında bir şeyler heybeye dolduruyorlar. Bu bir söz oluyor, bir büyüğümüzün bir sözü oluyor. O köyde yaşamış bir aşığın hikayesi oluyor, bir masal oluyor, bir şey oluyor yani mutlaka. Buradan ben de besleniyorum, onlar da besleniyor. Benim hayal ettiğim belki bu çalışmada bugün geriye baktığımda belki bunun %30'unu 40'ını hayal ediyordum. Benim amacım neydi? İşte burada imkan olmayan çocuklara ders vermek. Fakat şimdi bu çocuklarla yaptığımız dersleri sosyal medyadan paylaşıyoruz. Almanya'daki, İngiltere'deki, Avustralya'daki çocuklar bunlardan etkilenip, bu çocuklardan etkilenip bir hayal kurarak kendi köylerine, kendi kültürlerine haberdar olmaları gerektiğini anlıyorlar bu vesileyle. Böyle bir fotoğraf çıktı. Bu da beni aşan bir şey oldu yani. Ben de bu şimdi gördüğümde fark ediyorum. Yani kervan yola girdi, böyle o yol içerisinde bir şeyi buldu yani yerini buldu. Gerçekten benim de hayal etmediğim çok daha yukarıda bir şey oluştu, çıta oluştu. Çok mutluyum. Şimdi pandemiden dolayı biraz durgunluk oldu, duraksamalar oldu ama duraksaması değil tabii. Biz online derslerimize devam ettik. Ama işte gezip görerek, havayı teneffüs ederek yapmak istediğimiz şey biraz istediğimiz gibi olmadı. İnşallah bugün tekrar başladı. Pandemiden sonra ilk dersimiz oldu. Canlı canlı. Bundan sonra inşallah yine ayda bir devam edeceğiz. İstanbul'a gittiğimde de online devam ediyoruz. Burada işte asistanlarımız var, hocalarımız var. Bu topraklardaki aydınlar tarafından benimsenmesi ve imkanı olan bütün aydınların Anadolu'ya yayılması ve kendi alanlarıyla ilgili buna benzer çalışmaların yapılması. Benim hayalimdeki bu. Bunun bir örnek teşkil etmesi. Yani Erdal Erzincan 25 tane Anadolu'dan çocuğu alıp yetiştirmesiyle bu ülkede bir şeylerin değişeceğini söylemek bir saçmalık olur. Ama bu hareketin anlaşılması ve bunların başka yerlere bulaşması ve o şekilde tohumların atılması çok şey değiştirebilir. Ben